Meral, ne oldu? Sevinçten uyuyamadınız mı?
Yok, eve giremedik. Biz de kapının önünde yattık.
Ne?
Ya ev sahibi kilidi değiştirmiş. Eve giremedik işte.
Ya kızım Feride Hanım'a gitseydiniz ya.
Yok, çok fazla zahmet verdik artık. Annem zaten bugün ev sahibiyle konuşacaktı.
E, karnın falan aç mı? Bir şey alalım.
Aa, yok, aç değilim. Ya annemle simit almıştık. İnsanın gerçekten annesi olunca başka hiçbir şeye gerek duymuyormuş ya.
Ya Aleyna, ne dersin? Bizi de alırlar mı pavyona gidip görsek şunun annesini? Hı?
Ne gerek var abi? Kızı şarkı söyler işte.
Bakın döverim sizi.
Gel döv, gelsene. Gel hadi. Hadi gel. Hı?
Ben senden başlayayım o zaman bebişim. Ha?
E, ne oluyor be?
Ne sen ben ne senden? Ne yapıyorsun be?
Ya ne kadar terbiyesiz kızlar ya.
Ya, ya, ya bırak, ne yapıyorsunuz ya? Bırak beni ya. Bırak, bırak beni. Ya, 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 hiçbir şey sormak
Ya bir susmuyorlar ki.
Sakin, lütfen.
Ya Cenk biz bir şey yapmadık, bunlar başlattı.
Ne? Ya bakın, ben annemden utanmıyorum, tamam mı?
Hadi canım, o yüzden mi afişi görünce olay çıkardın? Neyse ki bizim annelerimiz namuslu insanlar.
Defne! Ben annemin namusuna laf ettirmem.
Ya kızım ne yapıyorsun ya? Ya öldürürüm ya.
Ne yapıyorsunuz? Ya dokunmayın ya, dokunmayın. Ne yapıyorsunuz ya, ne yapıyorsunuz?
Kızlar, kızlar! Ne yapıyorsunuz? Ayrılın. Ne oluyor?
Hocam ne güzel kız kavgası seyrediyorduk ya.
Ya kes sesini.
Hadi derhal sınıfınıza. Herkes sınıfına çabuk.
İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş Defne, haberin olsun. Üf, varoş. Ne dedi şimdi bu?
Ben sizin pozisyonunuza düşmem canım.
Ben de öyle sanmıştım Defne.
Kızlar. Hadi. Hadi sınıfa çabuk. Hadi, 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 hadi.
Siz gerçekten terbiyesizsiniz ya.
Sen göreceksin. Ya ne yapacaksın?
Ya tamam Defne gel.
Terbiyesiz.
Gerizekalılar ya. Serkan?
Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Serkan dudağın kanıyor. Ne oldu? Lütfen söyle.
Kemal'in yanına gittim.
Serkan niye gittin oraya? Ya sana bir şey yapsaydı?
Eylül korkmuyorum o adamdan, tamam mı? Öyle elim kolum bağlı duramazdım.
Serkan benim işime karışma. Lütfen.
Niye ya? Niye? Ya ben senin sevgilin değil miyim ya Eylül? Niye karışmayayım? Gerçi olsam ya da olmasam ne fark eder ya? He? Ya birinin o adama dersini vermesi gerekiyordu. Ben de verdim, tamam mı? Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Öyle elin kolun bağlı duruyorsun Eylül. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece susuyorsun sen.
Serkan ne yapayım, ne yapayım istiyorsun?
Ne bileyim ya. Ne bileyim bir şey yap. Polise git. Dava aç. Ama böyle susma ya. Susma yeter. Böyle korkma.
Serkan korkmuyorum. Sadece utanıyorum, tamam mı? Hem de çok utanıyorum.
Eylül yavrum. Ağlama yavrum. Gökhan'ım pek severdi seni. O üvey babandan ötürü çok üzülürdü sana. Bana bak. O cibiliyetsiz adam sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok, yapmadı.
Kızım bak benim artık yaşamam fuzuli. Eğer o adam senin saçının bir teline zarar verirse benim haberim olacak, tamam mı? Ben onu öldürürüm. Sakın, sakın siz elinizi kana bulamayın. Tamam yavrum.
Emine teyze benim derse gitmem lazım.
Yavrum.
Şş, Songül. Annemle ve babamla ne zaman tanışacaksın?
Yani onlar benimle tanışmak istiyor mu ki?
Tabii istiyorlar. Kızım sevgilimsin sen benim ya.
Ne yapıyorsun kızım ya? Git saçını başka bir yerde savur.
Ay ne diyorsun be?
Songül.
Allah Allah.
Bitlendin mi kız mı sen?
Saçma sapan konuşma. Fakirler bitlenir.
Arkadaşlar, aramızdaki özel konuşmalar bittiyse artık dersimize dönelim mi?
Tabii hocam dönelim. Sanırım Leonardo ve Maria sahnesiyle başlayacağız değil mi?
Sonra Güney, sonra. Aa, Cenk sen gel. Aa, Kader, evet sen de gel. Hadi başlayalım.
Ee, hocam ben aşçı mıydım, hizmetçi miydim? Ben neydim ya, unuttum.
Sen ne aşçısın ne de hizmetçi. Güzeller güzeli Eliza'sın sen prensesim.
Eliza mı?
He.
Ben miyim Eliza?
Evet, sayın imparatorumuzun biricik kızı Eliza. Bellissima, çok güzelsin Eliza'm.
Ha, güzelim. Şimdi mi aklına geldi güzel oldu? Biraz geç kalmadın mı Seyis Efendi? Hı?
Geç kaldın derken bana biraz bu konuyu açar mısın Eliza?
Yo, açamam. O konu kapandı, tamam mı? Bitti. Ay. Şimdi atımı hazırlar mısın? Randevuma geç kalacağım.
Bir çocukla görüşüyormuşsunuz prenses. Öyle duydum.
Hı hı. Doğru duymuşsun.
Seviyor musun onu?
Bilmem. Çok yakışıklı bir çocuk. Ayrıca çok nazik. Umarım bir gün bana arkadaşını ayarla demez.
Nasıl ya?
Kestik. Bence burada kestik hocam. Burası kesmek için çok iyi bir yer. Tam bu mal seyisinin dumur olmuş suratında kestik. Bunlara bu kadar yeter. Evet. Sevgili Maria, seni alalım sahneye.
Ya niye böyle yapıyorsun Güney? Bırak çocuklar oynasaydı.
Hakikaten ya. Eliza ne demek istedi ben tam anlayamadım.
Anlamazsın. Çünkü geri zekalısın ya, kafa basmıyor. Herkes anladı, bir sen anlamadın. Otur şimdi yerine. Evet. <clears throat> Hocam izninizle seni sahneye alalım şöyle.
Geldim ulan geldim. Söyle bakalım ne vardı?
Ulan denmez, kibar ol biraz. Leonardo'm diyeceksin.
Leonardo, aşkım, dünyanın en tatlı erkeği. Söyle canım benim, prensim, ne vardı?
Yalnız hocam bu kız böyle konuşunca ben bütün repliklerimi unutuyorum ya. Sen bana az önce prensim mi dedin?
Dedim ulan, çok mu hoşuna gitti?
Hocam bu kadarı bana yeter. Ben sahneye oynamış kadar oldum. Eliza, neredesiniz? Heh. Ne yapıyorsanız yapın siz. Gel biz oturalım. Bu bana yetti daha.
Arkadaşlar, artık dersimize devam edelim mi? Aleyna, tekstleri dağıtır mısın?
Tabii hocam.
Teşekkürler.
Teşekkürler Aleyna.
Şu hale bak.
Pardon. Toplantı bu odada değil mi?
Evet, biz de onun için geldik.
Teşekkürler.
Ay anne konuşma şu kadınla ya. O pavyonda çalışıyormuş.
Ne?
Evet.
Ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Ben Seher, Meral'in annesiyim.
Güzel sesli kızımız. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Ben yeni gelenler için bir özet geçeyim isterseniz. Maalesef sınıfımızda bit salgını var.
Ah, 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 bu kadarı fazla.
Nazan Hanım ne oluyor?
Ben bir pavyon kadınıyla aynı masada oturamam. Rica ediyorum bize başka bir toplantı günü ayarlayın. Hemen, hemen, hemen.
Gerçekten inanılır gibi değil yani.
Nazan Hanım, şu yaptığınız çok çirkin.
Bu masada benim gibi düşünen başkaları da var.
Füsun Hanım, biz daha sonra görüşelim.
Hayır. Gerek yok. Siz kalın, ben giderim. Ben daha sonra tekrar gelirim. Nazan Hanım, bu arada ben artık pavyonda çalışmıyorum.
Hı, tabii tabii. Hı hı.
Nazan Hanım, çok oluyorsunuz ama siz, siz çok oluyorsunuz şu an.
Hanımlar sakin, sakin.
Ah, Seher Hanım, lütfen kalın.
Oturun lütfen Seher Hanım.
Ya Güney burada böyle duracak mıyız?
Sabret kızım, çıkarlar şimdi iki dakikaya. Şş, bana bak. Ee, çıktıklarında annemi de alıp kantine gidelim, tamam mı? Çay falan içeriz, keyifli olur, tamam mı?
Tamam. Ya Songül annem geldi mi? Bilmiyorum ki.
Geldi canım. İçeride şarkı söylüyor.
Dur Meral.
Ee, anne, şey... Ee, bahsetmiştim ya sana bu Songül. Songül.
Güney. Şimdi hiç sırası değil çocuğum.
Kusura bakmayın Nazan Hanım ama kabahat sizde. Ne ödüğü belli olmayan ailelerin çocuklarına burs verirseniz...
Ay ben iyi niyetimin kurbanı oldum. Yani yetimler, kimsesizler dedim. Ne bileyim, o tür anneleri varmış.
Ne tür anneler varmış? Ne demek istiyorsunuz Nazan Hanım?
Pavyon kadını diyor işte be. Mal mısın nesin?
Ne diyorsunuz siz ya?
Anne işte kızı da bu.
Ulan ben seni paralarım be! Öldürürüm seni! Ya bırak!
Songül!
Anne!
Songül!
Öldürürüm seni!
Songül!
Meral'e sataşma!
Saldırgan da bunlar.
Ay yok, ben bu çirkeflere daha fazla dayanamayacağım. Odama gidiyorum. Ah.
Güney, bu kızı evimize getirme. Bu kadar söylüyorum.
Anne kız haklı, görmedin mi?
Sus. Evde konuşacağız.
Ya haksız mıyım Güney? Ya şu kız annesiyle ne acılar çekti. Bu terbiyesizler de utanmadan yaralarına tuz basıyor. Ulan kızım sizin hiç kalbiniz yok mu be? Yazık ulan yazık.
Ya annemi de üzdünüz mü böyle? Vicdansızlar!
Seher Hanım ne olur ağlamayın lütfen. Onların ayıbı zaten.
Annem. Ya anne lütfen ağlama. Ya boş ver onları. Onlar kim ya? Ya sen benim her şeyimsin. Canım benim, meleğimsin sen benim.
Yok bir şeyim, iyiyim ben. Sadece
Seni rezil ettim. Keşke gelmeseydin.
Hayır. İyi ki geldin. Hayatımda ilk defa veli toplantısına annem geliyor.
Ya bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Anneciğim ne olur ağlama. Ya kimsenin bizi ağlatmasına izin vermeyelim. Tamam mı?
Feride Hanım, çok teşekkür ederim her şey için. Bugün yanımda olduğunuzdan dolayı.
Her zaman Seher Hanım.
Ay canım, keşke biz de orada olsaydık.
Ay çok duygusal. Nasıl da sarılmışlar birbirlerine. Oy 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 oy. <laughs> Kızım seni öldürürüm. Kafanı patlatırım.
Yapma anneciğim.
Ya mahvedeceğim sizi ya. Anneme döktürdüğünüz gözyaşının hepsini ödeyeceksiniz. Anladınız mı beni?
Hmm, tabii tabii.
Sizinle bir zamanlar arkadaş olduğum için utanıyorum.
Ay asıl biz utanıyoruz canım.
Elimde kalacaksın Defne. Cemre devam et.
Mert, senin ne işin var burada?
Ya buradan geçiyordum. Ben de beraber yürürüz diye düşündüm. Aşağıya sordum güvenliğe. Burada olabileceğini söyledi.
Hemen yürüyelim hadi çabuk.
Dur dur. Bir şey mi oldu?
Ee, ya bu kızlar yetimhane kızlarıyla dalga geçiyorlar da.
Sen böyle bir şey yapmadın değil mi? Yani yapmazsın diye düşünüyorum.
Ya tabii ki yapmadım Mert.
Tamam tamam. Senin sinirlerin bozulmuş. Gel gidelim.
Ay bu ezik sevgili mi yapmış ya?
Ben bu çocuğu nerede gördüm?
Hmm.